Bugün sizlerle bir Minecraft video çekiyoruz. Minecraft e, şey hayran haritalar e, şey ikinci bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. E, ikinci bölüme devam edeceğiz. E, bugün çok hızlı konuşabilirim. Şimdi şunları alayım. <clears throat> Alayım diyorum. Bismillah. Korktum lan. Şöyle gidelim gidelim. Koş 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 koş. Şimdi şuradan başlıyor. Hmm. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Bize et lazım yok. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben, e, ben şaka yaptım. E, ben burada gittim oraya eşyalı koydum. Et koydum. Çünkü arkadaş et koymamıştı. Unutmuş galiba. E, siz yaşanmaz. Bir de şurada. Şimdi okuyalım bunları. Merhaba Ferhat. E, mapıma hoş geldin. Galiba e, e, dur kafa gitti. Merhaba Ferhat. Mapıma hoş geldin. İyi oyunlar. Mapı yapan Mehmet Keçeci. Mapın için, içindekiler e, şey parkur, dropper, soru, mob erana, soru cevap, mob erana. Kurallar blok, blok kurmak kırma e, demedikçe demedikçe difficult bir de oyna. Zaten galiba difficult birdeydi. Evet doğru. Ve map'ın tanı, tanı tadını çıkar. Şimdi e, biz biraz et alalım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Buralar bebek işi. Dur önce yiyelim. Oyunun sesini kısalım. Buralar bebek işi zaten. Bebek işi hızlı gittim diye olmadı. Böyle. Videoda donuyor ya. Daha yeni full direkt giderdim. Şuraya. Çok kasıyor ya. Abi nasıl yapmamı bekliyorsun? Durun şu suya gireyim de sonra aynı yerden devam edelim. Tamamdır. Şimdi ne diyor? İkinci aşama. Dropper biraz kolay. Arkadaşlar hile zannetmeyin çünkü ben şuradaydı zaten. Şuradaydık zaten. Buraya atladık. Burada da yemek var. Ben koydum. Orada e, şey checkpoint yazıyordu. Gördüm. Şimdi yukarı çıkalım. Arkadaşlar her yüklediğim mapı e, biraz ileri gidip e, sonra videoyu başlatıyorum. Anladınız mı? Şimdi öncelikle şöyle bakalım. Şuradan şöyle dönelim.
Evet, tamam oldu arkadaşlar. Şimdi burada soru cevap diyor. Aşama üç aşama soru cevap. E, yemekler yine bize lazım değil. Şimdi e, Minecraft hangi yılda piyasaya çıktı? Piyasaya çıktı, evet. iki bin dokuz doğru cevap. Şimdi e, Cenk ne? Hı, bu map'i yapanın adı ne? Bu map'in yapanın adı ne? Mehmet Cenk. Mehmet. Dur, giremiyorum. Evet girdim, doğruymuş. Ee, şimdi Minecraft'ın ilk hayvanı nedir? Koyun, tavuk. Koyun herhalde. Yanlış cevap. Ama yandık. Ne yapacağız şimdi? Şunları kıralım. Bir saat bununla mı uğraşacağım ben şimdi ya, of. Soru cevap yaptık. Parkuru yaptık. Mob spawner'ı yaptık. Bir tane daha vardı. Ha. O da Chopper'dı. Ve bitti burası. Şimdi dördüncü aşama Bob Arena. Biraz öldürsen yeter. Biraz öldürsen yeter. Biraz öldürsen yeter. Mobları al. Şunlardan fazla almamıza gerek yok zaten. yirmi bir saniye alıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane ayakkabılık koymuş, evet. Yemek zaten var bize. Şimdi şuradan buradan elmas vermiş zaten. Şöyle yapacağım. Çabuk çabuk dalalım şuraya. Şöyle. E böyle ne güzel öldürürüm. Dur, dur, dur. Neredesin? Böyle daha kolay. Şöyle şunları öldürelim. Gerizekalılar da bir saattir şey yapıyor. Abi, yanıyor oraya bu. Bitti galiba. Buradan çıkayım. Şimdi ne diyor? Evet abi, map bitti. Map hakkında düşüncelerim, map'a onun siktir bismillah.
Korktum lan, daha var mı orada zombi? Varmış. E, map'a on üzerinden kaç verirsin? Video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Map'a on üzerinden sekiz veririm. Güzeldi. Yani ben beğendim açıkçası. Ee, arkadaşlar zaten burada ikisini söylemiş. Ee, ve e, abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.